Selamünaleyküm çok kıymetli arkadaşlar, değerli öğrencilerimiz. Bugün Elif B cüzümüzün beşinci konusundayız. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yeni cüzündeyiz. Kıymetli arkadaşlar, kesinlikle videomuzu sonuna kadar izleyelim. Sabredelim, başaracağız. Eğer sabretmezseniz, videoları yarım yamalak izlerseniz Kur'an'a geçemeyebilirsiniz. Bu sizin için iyi olmaz. Sabredeceğiz. Videoları sonuna kadar izleyeceğiz. Dua edeceğiz. Allah'ın izniyle de Kur'an-ı Kerim'e geçeceğiz. Kur'an-ı Kerim'e geçince ne olacak? Kur'an-ı Kerim'i okuyacağız. Anlamını da okuyacağız. Anlamını da hayatımıza aksettirmemiz gerekiyor. Sadece Kur'an okumak yeterli olmaz. Evet, hemen başlıyoruz. Evet, bugünkü konumuz şedde. Şedde neymiş bakalım. Şedde üzerinde bulunduğu harfi bir önceki harf ile birleştirir ve harekesiyle tekrar okutur. Evet. İn ne? Bakın in burası, şu gördüğünüz işaret, bakın özellikle gösteriyorum. Şedde diyoruz şu yuvarlağa. Ee, elif, i, nun harfi var. Ee, elifi nuna katıyoruz. Hareke e, i yani esre, in, ne. İn ne yani önce cezimliyoruz, sonra hareke veriyoruz. İnne. Yani bu da şedde işareti. Yani şu küçük tarak şeklinde olan işaret şedde oluyor arkadaşlar. İnne. Bakın açılmış hali bu. İnne, inne aynı. Bakın tekrar ediyorum. İnne. İnne. Evet. Diğer bir örneğe geçelim hemen. Sümme. Bakın süm ne yaptık? Cezim yaptık. Süm hareke verdik me. Sümme. Evet, şeddeli halini detaylıca inceleyelim. Sümme. Sümme. Bu arada videoyu sonuna kadar sabrederek, Allah'tan sabır dileyerek izleyelim arkadaşlar. Ve çevremizde de Kur'an okumasını istediğimiz nice kardeşlerimiz var. Zahmet edip paylaşma butonuna basalım. Yorumlarda bir dua Allah razı olsun yazsanız çok mu zor? Yani birkaç yorum yazarak belki birkaç insanın da bu videoya ulaşmasına sebep olacaksınız. Sizden istirhamım videonun altına Allah razı olsun yazmanız. Sizlerden de Rabbim razı olsun inşallah. Evet. Ebbe, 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 ibbe, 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 übbe, übbe, übbe,